Cüzzü şevaribe varhul liha ve haliful mecus. Bıyıklarınızı kesiniz, serbest bırakınız sakallarınızı ve mecusilere muhalefet ediniz. Burada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mecusileri dile getirdi. Sakalınızı çok kısa kesmeyiniz. Mecusiler demek ki o dönemde sakallarını çok kısa keser, bıyıklarını haddinden fazla uzatırlardı. Bizim demin pala bıyık dediğimiz tabirle. Bu pala bıyık yani dudakların üstünde kaplar ve bırakılan bu pala bıyık sünnete aykırıdır. Onun için bazı kardeşlerimiz böyle efendim işte Yavuz da böyle diyor, bize delil getiriyorlar. Ne olmuş biliyor musunuz? <laughs> Tarihte böyle acayip yanlışlıklar var. Şimdi meydana çıktı ki bizim bu Yavuz'un resmidir diye pala bıyıklı kulağı küpeli resim var ya, Yavuz'un resmi değil, bilakis Yavuz'un hasmı Şah İsmail'in resmiymiş. <laughs> Ve biz bu zamana kadar Yavuz diye Şah İsmail'in düşmanının resmini taşımışız. Meydana çıktı. Geçen İlber Ortaylı gülerek anlatıyordu bunu. Tarih profesörü, şu anda Türkiye'nin meşhur tarih profesörlerinden. Ve oradan bir kitaptan alınmış bize Yavuz'un gerçek resmini gösterdiler. Böyle pehlivan yapılı değil, küçük kafası da öyle. Bambaşka bir suret. <laughs> Öyle olmuş yani. Biz şimdi Şah İsmail Yavuz'un tam düşmanı, onun resmi taşıyoruz.
Fakat hocam ders kitaplarında bu öyleydi.
Evet.
Ders kitaplarında öyle.
Tabi ders kitapları, Milli Eğitim'in bastığı işte o tablolar hepsi orada yanlış. Devlet yanlış yapmış yani.
Tarih hocaları diyor anlattı.
Var mı aramızda tarih hocalarından? Maalesef. Ve o şeyin de yüzün de küpe küpe <laughs> aslı olmadığı söyleniyor. Şah İsmail'in küpesinin olması mezhebinden kaynaklanan, onu da izah ettiler orada ama işte biz tarihçi olmadığımızdan unutmuşuz. Fakat kesinlikle belli ki o pala bıyıklı adam Yavuz değil, Yavuz'un tam da zıttı işte ve maalesef Alevilik, Şiilik hiç İran topraklarında yoktu o zaman. İran topraklarında Hanefilik vardı. Şah İsmail'le Sünniler kese, kesile, kesile, kesile o topraklar Şiileştirilmiş. Sonradan oldu. Şimdi biz de o adamın fotoğrafını asıyoruz Yavuz diye. İşte böyle gülünç durumlar. Neyse.